Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, şimdi direkt kodla kaydettiğim maçlara bakıyoruz. on dokuz bin beş yüz olan çift zaferime bakıyoruz sonrasında da. Colt'la dün böyle biraz uğraştım. E, sonrasında düştüm, çıktım, kastım bilmem ne. Bu map'te böyle biraz böyle karakterler kasmayı seviyorum. Gidiyor da aslında. Ama akşam böyle biraz takıldım. E, sonrasında kastım. E, sonra ne kastım? Amber'ı kastım. Ee, başka ne kasarım? Bir iki tane daha kasmak istediğim bir şey var. Çünkü kupam artık e, otuz sekiz bine yaklaştı bayağı. Yani üç karakter daha kassam tamamdır. otuz sekiz bin olacak. Ama bakalım sezon sonuna kadar zaten dokuz on gün falan bir şey var. dokuz gün var, sekiz gün var. Öyle bir şey. Ee, şey yapacağım. Kasabildiğim yere kadar işte sekiz yüz ellilere, sekiz yüz yirmi beşlere falan filan böyle yuvarlayabildiğim kadar yuvarlayacağım karakterleri. Bir iki tane daha işte bin kupa yapmak istediğimiz şey var aslında da e, karakter. Onlar daha kaldı ama yapılacak. Kaç tane bin kupa yapacaktık ki? Bir iki tane yapacağız aslında, otuz sekiz bin onlarla birlikte olur da şey e, ne onun adı? Ee, onların map'ini bekleyeceğimiz için onları beklemeden ben bir iki tane daha bir şeyler kasacağım bakalım. Ee, otuz sekiz bin iki yüzlere falan gelir miyim ya? O kadar da gelemem herhalde de şimdi. Evet, öyle bir şeylerde takılacağız işte bakalım. otuz sekiz bin iki yüzlere gelsem sezon sonunda yine otuz sekiz binlerde takılırım herhalde. otuz sekiz binlerde takılamam da otuz sekiz binden biraz düşer. üç yüz kupaya yakın falan bir şey düşüyor çünkü sezon sonunda benim. Bir de bu sezon iki tane bin kupa var falan falan falan. Öyle bir şeyler. Neyse bakacağız. Edgar falan geri kasacağım aslında. dokuz yüz elliye kasılacak o geri falan. Çok düşüyor çünkü ya. Böyle yarım yamalak, yarım yamalak kaldığı zaman harbiden çok fazla kupa gidiyor. Ee, ben en az minimum gidebilecek tutarı şey yapmaya, yakalamaya çalışıyorum. Şimdi dokuz yüz elliye kasalım dedik ama bakalım kasabilecek miyim? Biraz yoruyor çünkü bazen. Keşke onun kafatasında falan kassaydık biz ya. Hiç aklıma gelmedi. Neyse bakarız, kasarız. Bu map'te de abi şey çok pis darlıyor ya. Şu penguş. Yaklaşmayınca gerçekten insan canını okuyor yani. Arkadaş şurada boş boşuna gittim öldüm ben ya.
E şunların yükü yok diye döndüm ben ona. Colt niye şeye dönersin ki, değil mi? Bir anda sekiz yükleri oldu. Bunun ultisi de açık. Benim canım okudu orada. Orada yanlış yaptım ya. Orada hata yaptım. Yani keşke gitmeseydim orada. Bir anda şeyi kestiler çünkü robotu kestiler bir anda. Ben de hiç ee, şey robota gidiyordum. Yani bunu fark etmeden gitmiştim. Ve şuradan iyi yırttık yine ya. Ben şurada yüklerin hepsini alayım diye uğraşıyorum da. Ne iyi yırttık sonrasında ya, neyse. Takım arkadaşım mantıklı bir çocuk olduğu için kendisi. Ben de mantık devre dışı kalmış herhalde <laughs> orada. Ya yüklü toplamaya çalıştım ona şey yapmışken, ölmüşken. Şu Bibi ile e, Bull beni deli ediyor. Şu tutturamıyorsun diye hareket <laughs> ediyorlar ya. Beni mahvediyorlar. O Bull olduğu için, yani kütük gibi bir karakter olduğu için onu öldüreceğim diye sırıttı. Ama öyle bir şey olmadı tabii ki de. Evet. <laughs> Aldık yine. Güzel ya. O da sekiz yüz elli olmak üzereydi. Ben de işte bir tane maç düştüm, geri kastım falan filan. Orayı kırpıştırdım. Ee, bir de şey, internetimde bir problem var. E, internetimde birkaç gündür böyle e, bir problem var. Bizim çocukların interneti kötüydü. İşte benim hiç öyle olmuyordu. Şimdi benim öyle oluyor. Acayip internetim leş ya. Bazen küt diye internet direkt gidiyor. Ben oyuna girecek diye beklerken, oyunun e, işte o dolma ekranında beklerken meğer ben maça girmiş oluyorum falan. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. Takım arkadaşım orada sıkışıp kalacak diye ben gidemedim de burada. Burada ne kasayım ya? Bir iki tane de bir şey kasayım. Ben sekiz biti kasmak istiyorum da çok hızlı karakterler var. O yüzden sekiz biti harbiden burada bulaşılmaz. Öyle bir şey. Ay hapşuracağım galiba. <laughs> Her şeyi yaşadım. Esnedim. Bir hapşurmadım burada. Esnedim, öksürdüm, bilmem her şey başıma geldi. Şimdi hapşurasım geldi. Bu arada internet yok burada. Ee, e, göreceksiniz nasıl hareket ettiğini karakterin. Bir anda böyle yapıyor ya da Wi-Fi çıkmıyor ama şey, bir atışlarda bir şeylerde bir tuhaflık var. <coughs> Şimdi burada ben gitti dedim. Sonra denemeye çalışıyorum hala da çırpına çırpına. Orada takım arkadaşımın interneti mi gitti onun da acaba dedim. Çünkü nasıl öldüğünü anlam veremedim. Ben takım arkadaşımın öldüğünün bile farkında değilim.
Ya biz bayağı o gazdan çıkamamış. Bak çocuk orada ölmüş. Ben şuraya bakmaktan, kendi karakterime bakmaktan hareketlerine <laughs> onun öldüğünü fark etmedim. Evet. Ben öldüğünü fark etmedim biliyor musunuz? Hiç asla. <laughs> Bu maçta harbiden şansı falan aldık da e, öldüğümüzün farkında bile değilim ben. İnternet çok değişik değişik oluyor da. Biraz orada yoruluyoruz. Şurada bir kısacık e, zaferimi göstermiş olmam lazım. on dokuz bin beş yüz olmuş. Hatta geçmiş. İşte kupam da bayağı yaklaştı. Güzel oldu. Çiçek gibi oldu. Şu şeyi e, otuz sekiz bin yapmak istiyorum ya bu sezon. Bu sezon e, şey böyle biraz kasayım falan modum geldi. Stu yüzünden, karakteri beğendiğim için. E, o gelince biraz kasma hevesim geldi. sekiz yüz ellilere dokuz yüzlere başladım. Çok fazla karakter var ya. Vallahi gerçekten hani e, random da çok zor. Keşke böyle takım olsa da takımla şey yapsak. E, üçlü modlarda falan hemen çat çat kassak millet gibi. Ama işte biz random takıldığımız için böyle biraz yoruluyoruz. Akşamları Burak'la giriyorum. Ee, işte dün bir yapamadık falan filan. Sonra ayrı ayrı girdik falan. O zaman oldu. Bazen olmuyor da. Bazen de güzel gidiyor. Öyle karışık karışık ufak ufak kasmaya çalışıyoruz işte. iki bin göm map'ini bekliyorum. iki bin göm map'inde şey yaparım. Ya burada ben çok gereksiz geliyor bana böyle. İki kişinin aynı kutuya gitmesi. Ona gerek yoktu ki, ben zaten dönmüştüm. Git aşağıdakine git diye ben oraya dönmüştüm zaten. Ben şuradan da tam emin olamadım. Ölür müyüm acaba? Takım arkadaşım da orada tuhaf bir şeyler yapıyor. Baktım zorlanacağım, çıktım. Bak orada. Evet, ölecek diye ben de ortada ortaya girmişim ben. İnsan dışarıda dikkat eder değil mi? Nerede? O da oradan sektirince şey zannetti. Takım arkadaşım gidecek sandı. Neredeyse gidiyordu ama. Bir anda nasıl bir herkes buraya geldi onu anlamadım ben. Bir anda herkes buraya döndü. Adam bir dünya yükü aldı. Herkesin yükünü topladı pislik herif. Bir de kızıyor. Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun? Ben de şey böyle uzattım da uzattım maçı. Robot ona döndü falan. Yani o robotu da kestiler. Sonra bir tane daha kestiler falan. Ben tek başıma olmadı orada.
Çok az kalmıştı canı bir ara dedim alacağız herhalde ama olmadı. Pem de ne biçim vuruyor değil mi uzaktan? Uzağa yakın da yoktu. Pem mi kassam acaba? Pem de var çünkü. Değil mi? E, bakarım ya bir iki tane daha kasacak bir şeyler bulurum inşallah. Öyle bir şeyler işte. Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.
Watch out, here I come. Time for trouble.